Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile e, her zaman, her hafta olduğu gibi D L S videosu çekeceğiz. Arkadaşlar benim takımım böyle. Şimdilik böyle oynatacağım. İkinci yarıda değişikliklerim olabilir. Haydi bakalım maça. Arkadaşlar iki takımın da kadrosu ekranlarınıza geldi. Şimdi e, yine geçen her zamanki olduğu gibi iki, iki maçı eliminasyon sisteminden de, e, de, e, devam edeceğiz. Arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmazsanız sevinirim bu arada. Baştan bir hatırlatayım. Ve maça başlayacağız arkadaşlar. Hah, internet kendine geldi çok şükür. Şimdi Busquets. Ondan Rafael Varane. Şimdi pas Alexander Arnold. Arnold'dan Busquets'e. Busquets, Hakan. Hakan pas Sterling'e. Ve top Sterling'den çıktı. Top kornere mi gidecek? Hayır, Romero'da top. Romero kaptırdı mı? Kaptırmadı. Şimdi Zaha. Sarabia, dikkat etmemiz lazım.
Ya ne saçma iş.
Aubameyang, Allah Allah, Alexandro.
Arka ayağına çarpma ne alaka?
Kon- kontrol etmede bazen hatalar olabiliyor.
Hem
Yapacak bir şey yok. Artık riske girmek zorundayız. Ronaldo kafa pası Muhammed Salah. Salah. Şimdi Marco'dan kurtulma çabası. Salah kurtulur mu? Salah. Salah kurtuldu. Muhammed Salah gidiyor. Salah. Orta kafa. Rövaşata ne Ronaldo? Allah seni yapmaya. Niye kafa vurmaya çalışmıyorsun? Arnold'dan yine pas şimdi Salah. Olmadı. Dönen top Arnold'dan taç. Şimdi Sterling. Araya çok iyi pas. Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo! Kaleci. Sol ayağıyla niye vuruyorsun ya?
arkası dönük bir de ya.
Ve Salah mükemmel pas. Salah geçti. Salah. Ay Salah koş. Koş Salah. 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 Ver pasını. Gol! Ronaldo! Cristiano Su. İşte gol ekranlarınıza geliyor arkadaşlar tekrardan. Salah aradan harika geçti. Birçok kez geçiyordu zaten ama ilk kez böyle çok daha güzel geçti. Araya pas verdi Ronaldo. Vatandaşı Patricio'yu mağlup etti. İlk yarıda son dakikalar. Ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar ben de Salah o kanat organizasyonlarına çok yorulmuştu. Ee, Mbappe'yi sürdüm oyuna. Şimdi Mbappe'ye daha iyi geçecek o kanatlar.
Ya, ya bak başlayacağım artık. Dakika bir pas bir ya.
Nasıl yani? Evet arkadaşlar topun başında Ronaldo mu? Hayır, Ronaldo olmasın. Kim olsun? Busquets yok. De Bruyne olsun. Bir iyi bir orta açmayı deneyeceğim. Bakalım gol olacak mı? Şimdi De Bruyne orta. Ronaldo olmadı. Dönen top faul. Hakan'dan faul yaptık. Hakan Çalhanoğlu sarı kart gördü.
Zaha. Aubameyang. Varan var orada. Sarabia gitti. Kaleci açıyoruz arkadaşlar. Sarabia dışarıya.
Ne?
Çok bastı galiba arkadaşlar.
Ne? Ya dokunuyor. Bak dokunmadığım zaman var ya hiç atmaz.
Arkadaşlar çok enteresan. Yani ben yani Emre'nin hangi tuşlara bastığını göremiyorum ama tahminen çok bastı. Yoksa Sarabia güzel atar bunları. Bana çok attı zamanında çünkü biliyorum onu. Şimdi Patricio. De Bruyne aldı.
Ya nasıl aradan hemen arasından nasıl geçmedi?
De Bruyne pası Ronaldo! Son dakika!
Bildiğin benim oyuncular senin oyunculara pas veriyor.
Oğlum benim oyuncular oraya geliyor.
Ya siktir git ya da ya.
O pas araya çok iyi yere. Ronaldo ayak harika. iki sıfır. Arkadaşlar gerçekten geçen haftadan ötürü Emre'ye çok sinirlendim. Artık kazanacağım. Ve arkadaşlar ilk maç bitiyor. Haydi ikinci maça. Fazla bir değişiklik yapmadım zaten. İkinci yarıda e, gene Salah'ı çıkartırım, Mbappe'yi sürerim oyuna yine. Çünkü Salah'ın olduğu kanatta etkinliğimiz çok daha fazla olduğu için biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bakalım neler olacak bu maçta. Emre bakalım iki sıfır rövanşında geri dönüp beni yenebilecek mi? Ve Bingo'da bir oyuncumu silebilecek mi? Yoksa ben mi on bir negosundan bir oyuncu sileceğim? Yen, yenip de göreceğiz bakalım. Ve şimdi maç başladı arkadaşlar. Morrison. Bu arada sağ üst köşeyi arkadaşlar skor iki sıfır olarak monte ettim ben ve Alexander Arnold. Cucurella'dan kaptı topu, şimdi gidiyor. Arnold. Arnold kimse yetişemez ona. Trent Alexander Arnold. Arnold yaptı ortasını, Messi! Messi bir sıfır oluyor. Lionel Messi'den kafa golü. Arkadaşlar gol yeniden ekranlarımıza gelecek. Ama oyun gerçekten çok efsane kasıyor. Bizim internet çok iyi değil maalesef. İşte Salah bu kadar güzel getirilir ancak. Pardon, Alexander Arnold orta yaptı ve Messi'den kafa golü. Ve şimdi oyuna yeniden başladı Emre arkadaşlar. Morrison. Hadi Emre düzgün oyna ya. Geçen maçtaki havan yok sende şimdi. Şimdi Kabaye. Sarabia. Pas. Tanku. Oo, Busquets sakatlandı, hayır.
Ya ne?
Sakatlandı Busquets. Ne oldu ya?
Pres yapıyor, sakatlanıyor. Bu nasıl iş ya?
Ya hayır. Ya orta sahanın belki miydi o ya? Oo, Aubameyang Sarabia düzeltiyorum, alamadı. Alexander Arnold. Şimdi Pogba. Ondan Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Sterling araya koştu. Raheem Sterling, hadi Sterling. Hadi yap ortanı. Orta yapamadı. Dönen top. Alexandro. Onun ortası Salah olmadı. Dönen top. Kevin De Bruyne direkt. Dönen top Sterling. Neler oluyor?
Neler oluyor maçta? Şimdi Romero. Hadi be, Salah araya giremedi.
Ya aman kardeşim nasıl çarp? Bak denk geliyor, direkt çarpıyor direkt.
Oğlum oyuncular rastgele geliyor, orada alıyor. Pogba şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hadi ver pasını Alexandro'ya.
Seninkiler nasıl gelmiyor?
Nasıl?
Sen atıyorsun, aa niye adam benim adamıma gelmedi? Hemen yanındaydı seninkinin.
Savunmada bom bomboş yerler var oğlum. Boşluk yerler var. Ve sarı kart Zeki Çelik'e, Sterling yerde. Haydi bakalım. Buradan kim vursa vurur. Sterling'de bir deneyelim bakalım. İnşallah atarız. Haydi bakalım Sterling, atabilecek misin bunu? Raheem Sterling. Barajdan sekti galiba, tam göremedim ama. Zaten çok düşük bir ihtimalde golün gol olması. Bir şey diyeceğim, sen Aubameyang'ı niye oynatmıyorsun?
Ben taç çizgisini atıyorum.
Allah, Sarabia önü bomboş. Hayır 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 hayır, gole giriyorlar, hayır. Aç kaleci, aç kaleci, aç kaleci. Ve gol. Ama arkadaşlar artık Emre'nin dönmesi çok zor. Çünkü üç sıfırdan dönmesi lazım. Şu an canlı skor durumunda e, skor üç bir. Messi, Hakan, Sarabia. Şimdi Pogba aldı. Pogba'nın arapası geçmedi. Arkadaşlar Van Dijk'ımızı silmenin cezasını ona göstereceğiz. Kevin De Bruyne, hadi Messi. Hadi Messi. Hadi Messi aldı.
Ya oha, tutuyor oyuncumu.
Messi dışarıya ama faul.
Ya ne?
Başkasına faul yaptı ve kırmızı.
O, o, o gol olsaydı sayardı ama onu. O orospu.
Küfür etme, küfür etme.
Ya gol olsaydı sayacaktı.
Ya oğlum çünkü avantajı oynattı ama çok da bir şey yoktu.
Ya bir yürü git ya.
Neyse şimdi Sterling atarız bunu. Raheem Sterling olmadı. Nasıl çıkarttı o kaleciye bak. Arkadaşlar o nasıl?
Oyuncumu tutuyor, hiçbir şey yok ya.
Formasını çekerse faul olur ancak. Orta içeriye Pogba vuramadı. Varane vurdu. Samadan sekti. İlk yarı bitti.
Ne?
İkinci yarıda bakalım neler olacak. Şimdi Alexandro pası yere Sterling. Koş aslanım. Kimse yetişemez sen çünkü. Raheem Sterling'sin sen. Sterling. Yap ortanı ve Mbappe vuramadı. Oo, ne oluyor lan orada? Şimdi top Alexandro'ya. Alexandro, Sterling. Yap ortanı. Ronaldo!
Hayır, hayır.
Ronaldo! iki bir oluyor. Harika kafa. Yükseliş mükemmel. Asist Raheem Sterling'den. Bakın arkadaşlar nasıl güzel orta açmış. Orta çok iyi yere. Ronaldo girdi, oynattı golünü kral. Ronaldo çıktı ve Pogba. Hadi be, atamadı. Ya Emre! Ya bile bile yapma şunu bak. Allah Allah. La bir video çekiyoruz oğlum, içine etme ya.
Ya Allah Allah arkadaşlar, çok kötü oluyor ya. İnsan sen de maç çekeceğine pişman ediyorsun Emre ya. Alt taraf bir oyun niye bu kadar büyütüyorsun? Haftada bir video çekiyorum zaten arkadaşlara. Arkadaşlar Emre bingo yapmak istemiyormuş. Ee, daha fazla D L S videolarının gelmek gelmesini istiyorsanız e, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız.